A1 Capital'den herkese merhaba. Bugün 3 Mayıs 2023 günlerden çarşamba. İslam Bey'le her zaman olduğu gibi çarşamba günü altın tarafıyla ilgili ve genel piyasayla ilgili değerlendirmeleri gerçekleştireceğiz. İslam Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Berna Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle dilerseniz yine böyle birazcık global taraftan giriş yapalım. Yurt içinde de neler oluyor onları da konuşacağız. Altın ve gümüş fiyatlanmasında nelere dikkat edilmesi gerekiyor ve fiyatlanmalar nereye gidiyor? Bunlarla ilgili detaylandırma yapacağız. Global tarafta yine bugün önemli bir gündem maddesi var. Tabii ki FED tarafından faiz kararı bekleniyor.
Evet.
Bununla birlikte de beklentilerin yönünde nasıl bir global endekslerde hareketlilik olur? Beklentiye orantılı mı gelir? Zaten 25 baz puan fiyatlanması var. Bununla ilgili genel bilgi alalım. Çünkü bir yandan da First Republic'in aslında satın alınması konuşuluyor JP Morgan tarafından. Bunların ışığında genel görüntü nasıl?
Önemli bir gün. Yani küresel piyasalar bu yıl için bugüne odaklandı. Çünkü bu yıl FED'den şu cevabı göreceğiz. Tamam mı, devam mı? Bu cevap çok önemli olacak. Piyasaların genel kanaati ve diğer yayınlarımızda sık sık ifade ettiğimiz gibi artık tamam moduna geldik. 25 baz puanlık faiz artırımı. Sonra sözlü yönlendirme ile FED tekrar sahnede kalmaya devam edecek. Ancak buradaki etki şu olacak. FED Başkanı Powell'ın açıklaması çok önemli olacak. Burada FED Başkanı Powell'ın vermiş olduğu mesajlar özellikle bankacılık krizine ilişkin ve devamında gelecek olan yeni enflasyona ilişkin riskleri nasıl cevaplayacak? Bu taraftaki gelişmeler benim için önemli olacaktır. Piyasanın genel beklentisi 25 baz puanlık bir faiz artımı. Yani burada bir sürpriz yok. Ama bankacılık krizi var. Jeopolitik riskler artmaya devam ediyor. Daha yayına girmeden önce yine Putin'e bir suikast girişimiyle alakalı, İHA'lı bir suikast girişimiyle alakalı bir haber akışı geldi. Bu tarafta tansiyon yükselmeye devam ediyor.
Evet. Evet.
Çin-Tayvan gerilimi halen devam ediyor. Bu süreçte jeopolitik risklere biraz daha odaklandığımız bir süreçten geçiyoruz ve genel itibariyle çok riskli bir ay Mayıs ayı. Tabii bu Mayıs ayında Fed'i küresel piyasalar takip edecek, yurt içi piyasalar seçime odaklandı. Yılın kalan yarısından sonraki, yani Haziran sonrası için gidişatta da bize aslında bir noktada projektör olacak. Yani burada nasıl bir gelişmeler olacak, nasıl bir fiyatlama olacak, merkez bankaları, diğer merkez bankaları faiz politikalarını nasıl devam ettirecek? Bununla ilgili gelişmeleri yakından takip etmeyi sürdüreceğiz. Bir kırılma olacak. Yani dolar endeksinde son bir yukarı yönlü atak, altın ve gümüş fiyatlarında son bir defa geri çekilme, borsalardaki yukarı yönlü hareketlilik, şu anda her şey kader noktasında. Hem böyle dar bantlar aralığında sıkıştı. Geçen haftaki yayınımızda da Özellikle dinleyici arkadaşlarımıza merak etmeyin, FED'e kadar belli bir bant aralığı var. Bu bant aralığında dalgalanan bir piyasa var. Bu bant aralıklarının dışları çıkılamayacak, ne aşağı yönlü ne de yukarı yönlü. Dolayısıyla sıkıcı bir piyasa bizi bekliyor ve FED'e kadar bu bekleme modu geçerli olacak. FED'den sonra önümüze bakacağız. İşte altın ve gümüş fiyatlarında sert bir düşüş olacak mı? En azından destek seviyelerine kadar geri çekilecek mi? Yoksa yeni ralliler göreceğiz mi? Dolar endeksindeki seyir ne olacak? Bu soruların cevabı şu anda %50, %50. Yani ben hem dolar endeksinde hem emtia fiyatlarındaki ihtimali %60 olarak değerlendirmiyorum. Tamamen %50, %50. Çünkü beklentiler önceden fiyatlandı. Mesela emtia fiyatları 2017 dolar direncini kırmaya çalışıyor. İşte 2017 dolar seviyesi kırılırsa 2070 dolar seviyesine hedef alan bir fiyatlama olacak. Aşağıda 1970 dolar seviyesi halen geçerliliğini koruyor. 1970 dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa aşağıda 1930 dolar destek seviyesi var. Yine 24-25 dolar aralığına sıkışan gümüş fiyatları var. 25-30 bin dolar aralığına sıkışmış olan bir Bitcoin var. Borsada satışlar halen devam ediyor. Dolar endeksinde 101-102 bandı halen geçerliliğini korumaya devam ediyor. Böyle bir bant aralığı var. Bu akşam saat 9.30'da bu bant aralıklarının kesinlikle dışına çıkacağız ve kendimize yönü bir yön belirleyeceğiz. Benim kişisel öngörü ve tahminlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Ben dolar endeksinde son bir kez 100 seviyesine kadar bir yükseliş öngörüyorum. Altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında, kripto paralarda ve diğer emtialarda son bir kez destek seviyelerinin çekilme ihtimalini kuvvetli görüyorum aşağıda. Bir aylık bir yatay süreç olabilir, bir aylık bir bekleyiş süreci olabilir ama sonrasında özellikle Haziran'dan sonra yine dolar endeksinde 100 seviyesinin altında sert bir geri çekilme, emtia fiyatlarında, altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında, diğer emtialarda tekrar hızlı bir toparlanma mümkün olabilir diye tahmin ediyorum. Yine yatırımcısına son bir aydır 1960 dolar destek seviyesini önemsediğimi sık sık ifade ediyorum. 1960 dolar destek seviyesini bugün takip edeceğim. Aşağı yönlü kırılım olursa, bu %50'lik ihtimal emtia taraflarında satışa neden olursa 1960 dolar seviyesi aşağı yönlü kırılabilir. Düşüşlerini 1930 dolar seviyesine kadar devam ettirebilir. Yine gümüşün ons fiyatında 24.80 dolar güçlü bir destek seviyesi. 24.80 dolar seviyesi kırılırsa aşağıda 23.80 dolar seviyesi var. İşte altın ve gümüş fiyatlarında, kripto paralarda son fırsatlar olarak değerlendirdiğim bir fiyatlama karşımızda olabilir. Yine dolar endeksinin aşağı yönlü hareketleri ons bazında emtiaları pozitif yönde etkiler.
Ama gram tarafındaki hikayeler tamamen farklı. İç piyasalarda dolar kuruna, dolar TL kuruna odaklandığımız bir fiyatlama içerisinden geçiyoruz. Dolar TL kuru geniş bant aralığında, Avro TL kuru geniş bant aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Euro dolar paritesi 1.09-1.10 bandında dalgalanmaya devam ediyor. Yine 1.09 seviyesinin altında sarkmalar olabilir Euro dolar paritesinde. Ama yıl içerisindeki öngörülerimizde herhangi bir değişiklik yok. Yine Euro dolar paritesinde 1.15 seviyesinde hedefleyerek düşüşler olursa alım fırsatı, yükselişler olursa bekleme fırsatı. Yine döviz kurlarının TL ayağında özellikle 14 Mayıs seçimlerinden sonra gelebilecek risklere karşı da yatırımcının mutlaka gardını yeniden alması gerekiyor, yeniden şekillenmesi gerekiyor. 14 Mayıs tarihi yurt dışı piyasalar için, Türkiye ekonomisi için, Türkiye'deki para piyasaları için oldukça önemli olacaktır. 14 Mayıs ihtimalini 3 farklı şekilde değerlendirmek gerekiyor. Mevcut hükümetin devam etme olasılığı, mevcut hükümetin değişmesi olasılığı veya ikinci tura kalan bir seçim olasılığı. Bu olasılıkla da yatırımcının mutlaka çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü özellikle 12-16 Mayıs tarihlerinde piyasalarda sert dalgalanmalar göreceğiz. Piyasalarda sert geniş bant aralıkları göreceğiz. Bu geniş bant aralıkları da belirsizliğe neden olacak. 12-16 Mayıs aralarında, bu bant aralığında varlıklarına yön veren, çok özgüvenli bir şekilde pozisyon alanların ciddi zarar etme ihtimali çok çok yüksek. O yüzden 12-16 Mayıs tarihler arasında yatırımcıların çok dikkat etmesi gerekiyor ve bu bant aralıklarında bence işlem yapmaktan uzak durması gerekiyor. Çünkü o kadar çok yanlış haber akışları, o kadar çok yanılgılar, o kadar çok manipülasyonlar ya da spekülasyonlar olacak ki yatırımcı karar vermekte çok çok zorlanacak. İşte bu 4 gün benim için çok kritik bir süreç. İşte biz Mayıs 14 tarihi itibariyle Türkiye'nin ekonomisinde de, Türkiye'nin geleceğinde de yeni bir şekillenme hep beraber görmüş olacağız. Ekonomi yönetiminde kimler olacak? Finans kurum ve kuruluşlardaki görev değişiklikleri nasıl olacak? Ortodoks politikalara tekrar dönüş olacak mı? Faiz indirim politikası ısrarla söylüyorlar seçim meydanlarında devam edecek diye. Bu politika halen sürecek mi? Ya da mevcut hükümetin değişmesi halinde yeni ekonomi kurmayları kimden oluşacak? Kur korumalı mevduat sistemi devam edecek mi? Birçok soru işaretleri yine kafada kalmaya devam edecek. İşte bu soruların cevabını 14 Mayıs'tan sonra net bir şekilde şekillendirebileceğiz. Dolayısıyla hem yabancı yatırımcılara baktığımız zaman hem yurt dışı piyasalarındaki fiyatlamalara baktığımız zaman da ciddi bir belirsizlik içerisinde olduğunu gözlemliyoruz. Borsada yine Satışların devam ettiğini gözlemliyoruz. Yine yaklaşık bir aydır yayınlarımızda 4500 puan seviyesinde, devamında 4000 puan seviyesine kadar bu geri çekilmenin mümkün olabileceğini ifade etmiştim. Evet, 4500 puan seviyesinin altında rakamlar sarktı. 4311 puana kadar endeks tarafında bir geri çekilme gördük. Özellikle dolar bazlı maliyet bakmak lazım. TL bazlı değil, dolar maliyetli yabancı yatırımcılar kaçtan çıktı? Bunu hesaplamak lazım. Şu anda borsadaki yatırımcıların %29'u yabancı yatırımcı. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Bekle gör moduna geçtiler. Seçim sonucuna göre tekrar pozisyon alacak olan bir yabancı yatırımcı portföyü var. Bugünlerde elimde Türk lirası var, ne alayım? Dolar mı alayım, altın mı alayım, şunu mu alayım, bunu mu alayım diye soru soranlara kesinlikle borsa tarafındaki bu sert düşüşleri yine yıl sonuna kadar değerlendirmelerini ben tavsiye ediyorum. Çünkü borsa tarafındaki bu değer kayıpları dolar maliyetli baktığımız zaman da yine alım fırsatı verdiğini düşünüyorum. Çünkü Haziran'dan sonra bugün borsadaki sert düşüşlerle birlikte ağlayanlar, üzülenler falan Haziran'dan sonra coşkuyla ve sevinçle karşılaşabilirler. Çünkü borsa tarafında bu yıl için 6000 puan seviyesini beklemeye devam ediyorum. 6000 puan endeks tarafındaki bu öngörümle birlikte yatırımcıların elindeki hisse senetlerinde ciddi bir değer artışları mutlaka olacaktır. O yüzden elinde TL bulunduran yatırımcısının borsadaki bu fırsatlardan kaçınılmaması gerekiyor. Şöyle bir yanılgı, şöyle bir yanlış anlaşılma olabilir. Haziran sonrasında kur tarafında 24-25 ile aralığı bekliyorsunuz. Ancak bununla birlikte nasıl olacak da borsa 6000 puan seviyesini görecek diye soru işaretleri de çok gelebilir. Evet, döviz kurlarında bir yukarı yönlü atak gerçekleşebilir. Ancak bunun beraberinde borsadaki yatırımcılar, yabancı yatırımcıların girişleri biraz daha hızlanacağı için, yabancı yatırımcılar dolar bazlı biraz daha maliyetini düşüreceği için buradan girişlerin ben hızlanacağını düşünüyorum ve özellikle dip seviyesinden almış oldukları bu borsanın da 6000 puan seviyesini görmeden de çıkış yapmayacaklarını ben tahmin ediyorum. Yani bir noktada iç piyasaları borsayla destekleyen bir sistem karşımızda olabilir. Borsa tarafında yaşanan bu geri çekilmelerin dolar maliyetine baktığımız zaman da yine her seçim öncesi yapılan satışlar olduğunu da gözlemliyoruz. Çünkü finansal okuryazarlığı az olan, ilk defa borsaya girmiş, kulaktan dolma bilgilerle bu piyasada dolaşan insanlar bunu çok algılayamıyor, çok mana yüklemiyor. Buna çok mana yüklemeye gerek yok. Çok şey yapmaya, kafa yormaya gerek yok. Her seçim öncesinde yatırımcılar kendini korumak için kenara çekilir, burada satışlarını yapar. Seçim sonucuna göre de tekrar yeniden pozisyon alırlar ve yoluna devam ederler. Buradaki mantık orta ve uzun vadeli. Yabancı yatırımcıların şu anda oranı %29 ama bunlar borsada en az 6 ay bekleyen yatırımcılar, yani orta ve uzun vadeli yatırımcılar. Bizim içerideki yatırımcılar yaş ortalaması biraz daha genç olduğu için ve kısa vadeli bu piyasayı düşündükleri için, bu piyasayı yatırım aracı olarak görmedikleri için de maalesef borsa tarafında çoğu insanın da morali bozulabiliyor. Ama dediğim gibi profesyonel yatırımcılar şu anda bugünden itibaren ciddi girişlerini artıracaktır. Orta ve uzun vadeli yatırımlarını koruyacaklardır. Bu düşüşleri kademeli alım fırsatı olarak değerlendireceklerdir. Ben bugünkü Türkiye ekonomisinde para piyasalarında dövize kıyasla ne dedik? 24-25 dolar tarafında bekliyorum. 27 lira avro tarafında bekliyorum. Gram altın TL fiyatına 1450-1550 bekliyorum. Bu yıl içinde her ne kadar bu rakamları beklesem de bugünden itibaren borsanın diğer enstrümanlarına kıyasla daha fazla kazandırma olasılığından bahsedebilirim.
Teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde yorumlara bakayım dilerseniz.
Tabii ki.
Fatma Tezgör'ün bir yorumu var. Dilerseniz onu bir ön plana alalım.
Tabii.
Euro ve gümüşün bu yıl sonuna kadar zirve yapıp 2024'te düşüş olacak diyorlar. Bu iki emtianın 2024 yılı için görüşleri ne olabilir? Teşekkür ediyorum demiş kendileri.
Tersini düşünüyorum Fatma Hanım'a selamlar. Çünkü Amerika Merkez Bankası FED bugün her ne kadar faiz artımlarını sonlandırsa da 2024 yılının ilk çeyreğiyle birlikte faiz indirmek zorunda kalan merkez bankaları karşımızda olacaktır. Çünkü bankacılık krizleriyle alakalı, enflasyonun yine geri dönmesiyle alakalı riskler halen devam ediyor. Jeopolitik risklerde yine artışlar devam ediyor. Ve dolayısıyla da Euro dolar paritesinde işte emtia fiyatlarında yukarı yönlü hareketleri destekleyen faktörler arasında özellikle Fed'in faiz indirme politikası en çok euro dolar paritesine yansır. Altın ons fiyatına, gümüşün ons fiyatına pozitif yönde yansır. Yani benim beklentim 2024 yılının ilk çeyreğinde Fed'in faiz indirimlerini tekrar başlatacağı yönünde.
Teşekkür ediyorum. Genel olarak yapmış olduğunuz yorumlarla birlikte alım fırsatı olarak değerlendirilmiş yorumlar. Çok fazla bir yorum yok. Sadece bir izleyicimiz Mevlüt Bey aynı soruyu 3 kere sorduğu için ön plana alıyorum. Kendisi gayrimenkulle ilgili bir sorusu var. Yatırımları toprağa yapıyoruz. Önereceği bölgeler var mıdır?
Yani bu Mevlüt Bey'e selamlar. Bu yayında söylenecek maalesef bir konu değil. O yüzden biraz manipülasyona girebilir. O yüzden cevap hakkımı şu an saklı tutmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok fazla bir anlattıklarınızın dışında ekstra bir soru yok. Dilerseniz bugün programı biraz kısa tutalım. Çünkü genel olarak zaten özetleme yaptınız aslında öngörüyle ilgili.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani beklentiler şu anki düşüşlerle birlikte biraz daha alım fırsatını değerlendirilmesi gerektiğini vurguladınız.
Evet. Evet.
Sonrasında zaten beklenen direnç noktalarının üstünde yıl sonuna kadar sanıyorum ki fiyatlanmasını sürdürmeye devam edecek dediniz.
Evet. Evet. Doğrudur.
Bunlar önemli detaydı gerçekten. Çok teşekkür ediyorum İslam Bey.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. İyi yayınlar dilerim.
İyi yayınlar. Teşekkürler. Hoşça kalın.